Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam kabine toplantısının ardından koronavirüs salgını ile ilgili normalleşme adımlarını açıkladı. Türkiye'nin salgına karşı örnek bir mücadele verdiğini belirten Erdoğan, 65 yaş üstü ve 20 yaş altındakilere yönelik yasak esnetilecek, berberler ve AVM'ler 11 Mayıs'ta açılacak. Askerlik terhis işlemleri 31 Mayıs'ta başlayacak dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, koronavirüs vakalarındaki azalmaya paralel olarak Türkiye'nin normalleşme planını açıkladı. Türkiye'nin koronavirüs salgınına karşı örnek bir mücadele verdiğini belirten Erdoğan, pazartesi gecesinden itibaren bazı kısıtlamalarda esnemeye gidildiğini söyledi. Erdoğan'ın açıkladığı plana göre 65 yaş üstü ve 20 yaş altındaki yurttaşlara yönelik sokağa çıkma sınırlaması bu hafta sonundan itibaren esnetilirken kuaförler, AVM'lerin de olduğu bazı iş yerlerinin hijyen ve sosyal mesafe kuralına uyma koşuluyla 11 Mayıs'tan itibaren açılması öngörülüyor. Cerrahi ve bez maske satışına da tavan fiyat konularak izin verilecek. Ağırlıklı olarak turistik bölgeler olmak üzere 7 büyük şehire seyahat sınırlaması kaldırıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan hazırladıkları normalleşme planı kapsamında temizlik, maske kullanımı ve temizliğin yeni normal olduğunu söyledi. Salgın nedeniyle getirilen sınırlandırmaları Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarına yayarak esneteceklerini belirten Erdoğan, salgının durumuna ve gelişmelere göre takvimin değişebileceği uyarısında da bulundu. 21 Mart'tan bu yana sokağa çıkma sınırlaması getirilen 65 yaş ve üstü yurttaşlara sokağa çıkma sınırlaması olan günlerin birinde 4 saat boyunca sokağa çıkma izni verilecek. Bu kapsamda ilk uygulama 10 Mayıs Pazar günü başlayacak ve 65 yaş üzerindeki yurttaşlar yürüme mesafesinde dolaşmak koşuluyla 11-15 saatleri arasında dışarıya çıkabilecek. 3 Nisan'dan bu yana sokağa çıkma sınırlaması bulunan 20 yaş altındaki yurttaşlar da haftanın bir günü sokağa çıkabilecek. Buna göre 0-14 yaş grubundakiler 13 Mayıs Çarşamba günü, 15-20 yaş grubundakiler de 15 Mayıs'ta 11-15 saatlerinde yürüme mesafesinde olmak koşuluyla sokağa çıkıp hava alabilecek. Kurallara uyulma düzeyine bakılarak sonraki haftalarda da bu uygulamaya devam edilebilecek. Halen 31 ilde uygulanan şehirler arası seyahat sınırlaması 4 Mayıs Pazartesi gecesi 24 itibariyle bitiriliyor. Bu kapsamda Antalya, Aydın, Erzurum, Hatay, Malatya, Mersin ve Muğla'ya seyahat sınırlaması kaldırıldı. Her hafta illerle ilgili değerlendirme yapılıp gelişmelere göre karar verilecek. Ankara, İstanbul, İzmir ve Zonguldak'ın da aralarında bulunduğu 24 ile yönelik şehirler arası seyahat sınırlamasının süresi ise 15 gün süreyle uzatıldı.
Ankara, İstanbul ve İzmir'de taksilere uygulanan tek çift plaka uygulaması 5 Mayıs itibariyle kaldırıldı. Gerekli temizlik koşullarının sağlanması, randevu sistemiyle çalışılması ve koltuk sayısının yarıya kadar müşteriye hizmet verilmesi koşuluyla berber, kuaför, güzellik salonları ve AVM'ler 11 Mayıs'tan itibaren hizmet verebilecek. Giyim eşyası, ayakkabı, çanta, züccaciye gibi ürünlerin satıldığı işletmeler belirlenen şartlara uymak kaydıyla 11 Mayıs'ta hizmete açılabilecek. Salgın önlemleri kapsamında daha önce devlet tarafından ücretsiz dağıtılması kararlaştırılan ancak ulaştırma zincirinde sıkıntı yaşanan maskeler yeniden satılabilecek. Buna göre tavan fiyat konulması koşuluyla cerrahi ve bez maske satışına yeniden başlanacak.